Arkadaşlar benim bugün çok canım sıkılıyor ya. Hiç yapacak bir şey yok.
Evet Pratik ya, benim de canım çok sıkılıyor. Var ya, televizyona bakıyorum bir şey yok, telefona bakıyorum bir şey yok. Ders çalışmak istemiyorum. Çok canım sıkılıyor ya. Hep aynı şeyler. Sıkıldım ya.
Evet. Dorişko sen ne yapıyorsun?
Ben evde oturuyorum, sizle oynuyorum.
He, evde oturuyorsun. Hiç aklına ilginç bir oyun gelmiyor mu? Ben artık bütün oyunlardan sıkıldım.
Yok. Ben de sıkıldım işte, sizle oynuyorum. Siz de hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Ahmet'te de ses çıkmıyor.
Ya Pratik, ne yapayım, ben de çok sıkıldım ya.
Evet, hepimiz sıkıldık. Ya Oğuzhan nerede? Gelmedi o da.
Ya Pratik galiba onun bir işi varmış. Ben duydum da tam anlayamadım yani.
Oy.
Aa,
Aa,
aa, geldi işte geldi.
geldin mi arkadaşım?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hepinize selam.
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 Biz de senin kulağını çınlattık biliyor muydun?
Ya oğlum,
Nerede kaydı bu arkadaşımız dedik.
oğlum anca gelebildim, kusura bakmayın ya. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi siz bilmiyorsunuzdur belki ama yabancılarda bir tane yeni bayram bulunmuş kanka. Bayramın adı da Cadılar Bayramı'ymış.
Ne? Ya cadıların bayramı mı olur, saçmalama.
Evet ben de duydum ama televizyonda falan görmüştüm.
Evet
Böyle korkunç kostümler giyiyorlar kanka.
Evet arkadaşlar, aynen öyle. Şimdi şöyle anlatacağım size. Yabancılar kanka bu sonbahar ayının son gününe doğuyor kanka. İşte böyle birlikte herkes böyle sevdiği bir tane yayatık ya da canavarın kıyafetini giyip sokaklarda geziyorlar. Şeker ya da şaka diyorlar. İnsanlar da onlara şeker ya da şaka yapıyorlar. Böyle.
Biz de yapsak olur mu?
Aa, çok güzelmiş ya.
Ya
Evet, biz de mi yapsak?
Ya çok mantıklı arkadaşlar. Size şöyle bir şey söyleyeceğim dostlarım. Bu akşam annemle babam evden gidecekler. Arkadaşlarıyla partileri varmış. Ben de evde yalnız kalıyorum. Hepimiz güzelce üstümüze başımıza kostümlerimizi giyinsek böyle. Biz de Cadılar Bayramı partisi yapsak nasıl olur?
Aa, çok iyi.
Çok güzel olur.
O zaman arkadaşlar herkes evine gitsin, paya alsın, kostüm alalım kendimize. Nasıl fikir?
Nerede satılıyor kostüm biliyor musun?
Süper.
Kanka bizim bu aşağıda kıyafetçi abla var ya, ona getirmişler kanka, birbirinden güzel çığlık kostümü var. Sonra kanka zombi var, vampir var, şeytan var, Jason var.
Ay ya.
Her şey var kanka orada.
Tamam ben hemen alacağım. Payı alacağım annemden. Siz de alsanız payı arkadaşlar. Gidelim kostüm alalım ne olursunuz.
Tamam tamam olur. Ben koşup gidip evden alıyorum. Hadi arkadaşlar çabuk olun çabuk.
Tamam, ben alıyorum hemen. Anne, anneciğim bana payı ver ne olursun, neredesin anne?
Oğlum çekmeceden al. Bulaşıkları yıkıyorum.
Tamam anneciğim. Oh ne güzel.
Yıllardır uğraştığım tedaviyi en sonunda bugün bulacağım. Kanserin çaresini Brookhaven'lı Osman Doktor bulacak. <laughs> Kızım, kızım çabuk gel. Şu özel son iğneyi bana yap.
Geliyorum efendim. Efendim emin misiniz gerçekten?
Yavrum tabii ki eminim. İlk önce kendi üzerimde deneyeceğim. Eğer ki bana bir şey olmazsa Brookhaven'daki bütün insanlar rahat bir şekilde bunu deneyebilirler. Hadi yapıştır bakalım.
Tamam efendim. Hemen yapıyorum.
Yap bakalım. Ay, ah, ah, ıh. Bu çok... Ay, bir şeyler oluyor kızım. Ah,
Efendim iyi misiniz?
bir şeyler oluyor. Yardım et bana.
Ha, ne yapabilirim ki? Bu tek ilaçtı yani başka bir ilaç yok. Eyvah.
Ah, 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 yardım et bunu. Ah, ah, ah.
Aa, ne oluyor efendim? Aa, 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 ay çok kötüyüm. Aa, ne oluyor? Ah, ah.
Ana oğlum bir sürü şey gelmiş lan buraya ya. <gasps>
Oo.
Oo,
Oo, çok güzel.
Burası kızlar içinmiş, orası da erkekler için. Ben kızlar olan yere bakacağım. Doyuş gel biz buradan bakalım.
ben de buradan
Ay,
Bakıyorum.
bir şeyler alayım. Ha?
arkadaşlar olmadı katalogdan bakın, şu arkada giyinebiliyorsunuz.
Tamam.
Tamam.
Ben bir sürü şeyler seçtim zaten. Onları çantama koyacağım. Akşam partide giyineceğiz değil mi bunları?
Tabii tabii çantalarınızı güzelce alın, akşam giyeceğiz hadi.
Tamam. Oo, kocaman paketlerimizi aldık arkadaşlar. Ben hemen eve gidiyorum. Kostümümü hazırlayıp Oğuzhan'ın evinde buluşuyoruz, tamam mı?
Hadi arkadaşlar çabuk gidin.
Neler neler aldık. <laughs> Ay, geldim. Havaya kayardı. Şimdi arkadaşlarım nerede bakayım? Oğuzhan'ın zilini bir çalalım. Oo, içeride bir şeyler var. Dur bakalım beni tanıyacaklar mı?
Kapın kapın çok eğlenceli.
Aa,
<laughs>
gel kanka gel. Pratik.
Nereden tanıdın beni pratik olduğumu?
Oğlum herkes geldi zaten. Kim gelecek başka? Ben nasıl olmuşum?
Oo, sen ne oldun?
Ben Kont Dracula.
Kont Dracula. Ben de zombi oldum bak, salyalı salyalı. Nasıl?
Oğlum masken çok güzelmiş lan Pratik. Arkandaki ne? O içki şişesi.
Evet, onunla da içip hızlı zombi oluyorum.
Allah Allah gayipmiş. Çok güzel oğlum. Ah ne oldu lan?
Ana ne oldu? Işıklara ne oluyor?
Ben kapattım, şaka yaptım. <chuckles>
<laughs> Yapma, korkutma bizi.
Şimdi
Aa, merhaba arkadaşlar. Dans mı ediyorsunuz? <laughs>
Merhaba Pratik'cim, tanıdın mı beni?
Dur bakayım. Oo, çok güzel cadı olmuşsun.
Evet, cadı oldum. Yanımda da bir hayalet var. Dikkatli bak.
Ay, ana nasıl yaptın onu?
Şey, o bir kostüm, elbiseme yapışıktı, çok kolay.
Gerçekten bir görünüyor bir gidiyor.
Evet.
Korkunç.
Evet, cadı, tam bir cadıyım.
Aa, bu da sen doya mısın?
<laughs>
Kabak kafa.
Evet benim.
Oo, canavar kabak. <laughs> Sen de güzel kostümün varmış. Bu gece güzel olacak.
Evet.
Aa, bu da kim? Şövalyemiz de var.
Pratik.
Ohay Ahmet. Şövalye mi oldun?
Evet evet.
He, sen şövalye oldun ama bak ben de zombiyim ha.
Bak baltam da var.
Zombilerim seni. O baltanı koy cebine.
Tamam Pratik.
Arkadaşlar buyurun şöyle yemeklerimiz var. Buyurun tadabilirsiniz.
Oo, ben de.
Yaşasın, çok acıkmıştım.
Zombi olarak da yerim bunları ya. Yam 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 yam.
Çok güzel, çok.
Yam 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 yam. Oo, ne güzel gece bugün. Cadılar Bayramı, Cadılar Günü.
Evet, çok eğlenceli. Koşun, koşun, dans edin.
Ah, kapı çaldı.
Aa, kapı mı çaldı?
Bu ne ya?
Duyun bakayım.
Kanka kim geliyordu?
Oğlum bilmiyorum ki. Burada kimse yok ki. Allah Allah. Yapma.
Ne oldu? Kankanın sesi geliyor. Kanka, neredesin?
Ne oluyor?
Ayla. Ne oldu arkadaşlar?
Ay, bilmiyorum. Her yer birden yemyeşil oldu. Çok korkunç gözüküyor.
Gece yemyeşile dönüştü.
Pratik. Oğuz nerede acaba?
Ne oynuyorsun ya böyle? Oğuzhan neredesin?
Bence Oğuz'u aramalıyız toplanıp.
O ne?
Sesi geliyor bir yerden birinin. Kim var orada?
Ayla.
Çalıların oradasın galiba. Ne oldu sana? Galiba kaka yapıyor. Ne oldu? Tuvalete gidelim o zaman.
Ben attım maskemi ya. Korktum artık.
Ben de korktum. Aa, bir şey oluyor Pratik. Ya galiba kaka yapıyor ya da birini öldürüyor. Korkunç sesler geliyor.
Nereden geliyor bu sesler? Evimize mi gideyim? Ah.
Aa, bilmem.
Işıklar geldi.
Ha, o eve gidelim, hadi eve gidelim.
Ana ana ama nereye gitti Oğuzhan?
Belki içeridedir. Ay.
Şaka mı yapıyor acaba? Bizi mi korkutmaya çalışıyor? Anne bu ne?
O ne?
Anneciğim anneciğim bu ne? Zombi.
Ödüm koptu. Şaka olmalı bu. Ana sallanıyor her yer.
Aa, bu ya
Ben zombi doktorum.
Zombi doktor kim ya?
Sizi öldürmeye geldim.
Neden ki, bizi bırak lütfen.
Asla bırakamam hiçbirinizi. Hepiniz öleceksiniz.
Anneciğim anneciğim.
<laughs>
Yapma ya, gerçek mi zombisin sen?
Evet. Şimdi ilk olarak şu çocuğu bir ısırayım bakayım. <laughs>
Ana. Olamaz. Olamaz, kaptı arkadaşımızı.
Ay bırak onu pislik.
Zombi, pis zombi, bırak onu.
Bakın bakalım ne olacak arkadaşınıza şimdi.
Her yer sallanıyor arkadaşlar. Deprem mi oluyor?
Çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Doya bir şeyler yapsana ya.
Ne yapayım ya? Babamı arayayım.
Oha!
Sırada kim zombi olmak ister?
Yok, ben zombi olmak istemiyorum. <laughs> Bana ne? Ben bana olmam. Ben...
O zaman sıradaki şu küçük kız, gel bakalım buraya.
Ay lütfen yapma lütfen. Lütfen bırak beni. Pratik imdat yardım et. Çok kötü bir şeyler oluyor. Ay. Ay.
Ana! Bırak o, bırak. Kötü zombi, bırak onu. Allah'ım, herkes zombi oldu.
Sırada şu küçük kız var.
Pratik! Pratik! Yardım etsene.
Ay, yapamıyorum. Bırak onu. Isırma onu da.
<laughs> Hepsini ısırdım. Son bir çocuk sen kaldın.
Beni de mi ısıracaksın? Yapma lütfen. <laughs> Anneciğim, anneciğim yardım et.
Sıra sende.
Anne, annem nerede? Kapılar kilitli mi? Kaçacağım, gideceğim buradan. Anne yardım et. Kapı kilitli. <laughs>
<laughs> Ya bize katıl ya da yemeğimiz ol.
Bırak beni de ısırdı. Isırma beni de, ısırma.
<laughs>
Ben de zombi oldum. Zombi mi oldum ben de?
Şimdi hep birlikte dans etme zamanı çocuklar.
Dans. Zombi dansı.
Zombi dansı, evet.
Ah, çok seveyim zombi dansını. <laughs>
Hadi kopun çocuklar.
Biz zombi olduk.
Zombi çocuk.
Zombi gecesi.
Zombiler.
Bütün Brookhaven'i zombiye çevirelim mi zombi baba?
Çok mantıklı evlatlarım. Hadi hep birlikte ilerleyelim ve hepsini zombiye çevirelim.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi.
<laughs>
The money goes, pop goes the weasel.